E, Ali Hocam tabii burada e, zıtlar deyince İslam hukukundaki e, tabii mantıkta da böyle Kitabul Ezdat, e, Kitabul Endat, böyle zıt kavramlar, e, risaleleri, çalışmaları geçmişte de var. Muhtemelen İslam hukuku içerisinde de bunları siz e, çok sıkça karşılaştığınız e, kavramsal belki e, problemler olarak karşımıza çıkan bir durum. Yani bir X derken X'in zıttı bazen X'in yerine kullanılabiliyor. Yani adalet derken bazen zulüm, zulüm e, e, onun yerine ikame edilebiliyor. Biraz kavramsal bir e, çerçeve üzerinden Ali Hocam gidebilir miyiz? Mesela burada zıttı tazammun etmek yine mantıktaki tanımlarda aslında lafız mana bir arada olması gerek, yani lafızlar manaları taşıması gerekirken üstadım burada bunun bazen e, gerçek hayatta tersi bir duruma döndüğüne dair bir işareti var. Yani e, cihat nasıl bir e, eşkıyalık gibi görülebiliyor? Belki hamiyet libası nasıl böyle zıttı bir şey gözükebiliyor? Ali Hocam buyurun.
Peki, e, Bismillahirrahmanirrahim. Yani önce lafız ve mananın manaları e, üzerinden giderek bir şeyler söylemeye çalışalım. Şimdi e, lafız kelime anlamında bunu ifade edersek bir mana için konulmuş olan sözdür. Yani lafız dediğimiz zaman esasen mana ile e, uyuşan bir şey olması lazım. E, mana ile e, lafız mutabık e, olması lazım. E, asıl olan e, budur. Ve e, mana dediğimiz şey de nedir? Mana dediğimiz şey e, Arapçada ma kuside bihi e, şeklinde tanımlanıyor. Yani kendisiyle e, kastedilen şey. E, yani maksat demek. Mana eşittir maksat demek. Tabii biz e, bir şey için bir lafız kullandığımız zaman, bir kelime kullandığımız zaman o kelimeyle maksadımızı e, ifade etmiş oluyoruz. Dolayısıyla e, mana ile lafız e, birbirine uyum sağlaması gerekiyor. Ama tabii dilde de e, çok önemli bir takım unsurlar var. İşte mesela ne var? Mecaz dediğimiz e, bir şeyler var. Kinaye dediğimiz bir şeyler var. Yani e, mecazı mesela nasıl tanımlıyoruz? Diyoruz ki e, bir kelimenin, bir lafzın e, konulmadığı manada kullanılmasıdır. Konulmadığı manada. E, yani işte burada mesela lafız ve mana tamamen ayrışıyor.
E, yani bir şey söylüyoruz ama e, hem söyleyen hem de e, muhatap olan kişi bu söylenen şeyden, o lafızdan e, konulduğu manayı değil de başka bir anlamı kastedildiğini açıkça anlıyor. Buna biz e, mecaz diyoruz. Eğer tabii bir kelimeyi başka bir anlamda kullandığımızda acaba konulduğu anlamda mı, konulmadığı anlamda mı kullandı falan diye şüphe ediyorsak bu tür kullanımlar için biz kinaye e, ifadesini kullanıyoruz. Yani dilin kendisinde bir defa lafızla manayı e, bazen ters şekilde kullanmak, mutabık olmayan, birbirine zıt şekilde kullanmak e, mevcuttur. Yani şimdi e, biraz önce Mustafa Bey hani ifade etti. Mesela geli e, gelme anlamında e, anlayabilir miyiz? Böyle kullanabilir miyiz? Evet, dilde bile kullanıyoruz. Mesela e, birisine e, diyelim işte bir yere e, gitmemesini e, kesinlikle istiyoruz. Diyelim çocuğumuza falan yere gitmeyeceksin e, e, anlamında bir şeyler söylüyoruz. Ama gide e, yasaklarken de bazen şöyle diyoruz. Hadi git, hadi git. Yani bu git demek <laughs> gitme demektir aslında yani. Gitme demektir. Dilin kendisinde de bu gibi şeyler mevcut. Eh şimdi yani e, bizzat dilin kendisinde sosyal hayattaki kullanımında e, e, dilin böyle bir pozisyonu varsa eğer e, e, bu dilin bu imkanlarından e, kullanma, bu dili sömürme, e, kötüye yorma e, durumundan bazı insanlar eğer e, istifade edeceklerse e, bunu gayet iyi kullanırlar yani. İşte mesela kimler kullanır? Zalimler kullanır. Siyasetçiler kullanır. Yani adam e, yapabildiği kadar istibdat yapar, adına hürriyet der. Yapabildiği kadar istibdat yapar, baskı yapar, adına da hürriyet der. Efendim yapabildiği kadar zulüm yapar, adına da adalet der. Yani bir de bu genel kavramların tabii çok tanımı yok. Yani mesela ben duvar desem, e, evet duvarı da bazen mesela duvar gibi adam derim, duvar adam derim. Yani herkes bundan duvar kelimesini duvarı kastetmek için kullanmadığımı anlar. E, yani bu gibi kelimeleri bile zıt anlamda kullanabiliyoruz. Ama e, bir de bu e, çok genel anlamlı kelimeleri istediğiniz yere çekmek mümkün. Yani bugün işte hak, hukuk, hürriyet, özgürlük, e, adalet e, gibi kelimeler çok geniş kapsamlı kelimelerdir. Şimdi e, felsefede de e, Hukukta da e, ifade edilir. Bir kelimenin, bir kavramın e, muhtevası ne kadar genişse o kadar boştur. Yani bunun e, en güzel örnekleri adalet kelimesidir, hak kelimesidir, hürriyet kelimesidir, özgürlük kelimesidir. Hani e, bunlar içerisinde doğrusu çok şeyleri barındırıyor. Ha, çok şeyleri barındırdığından dolayı e, bu kelimeleri o bütün en geniş muhtevasıyla ifade etmek pek mümkün olmaz. Genellikle o geniş muhtevasının bir cüz'ünü kastederiz bu kelimeleri biz kullandığımız zaman. Yani adalet bu mu deriz mesela. E, adalet bu mu dediğimiz zaman cüz'i bir olayda e, olması gereken adaleti kastederiz esas itibariyle. Yani o adaletin en geniş anlamını kastetmeyiz. Adalet bu mu derken onu kastederiz. Dolayısıyla insanlar bu gibi geniş e, muhtevalı kelimeleri kullanırken biraz e, özel anlamda kullanırlar ve öyle olunca da herkes bunları e, bunlara istediği anlamı yükleyerek e, kullanması mümkün. Yani hatta işte bana göre şu durum adalettir der. Aslında basbayağı zulümdür, istibdattır, haksızlıktır, kötülüktür, şerdir, e, insafsızlıktır, vicdansızlıktır. Ama böyle der yani, böyle yapar. Ee, şimdi e, o sebeple yani bu kelimeleri böyle duyduğumuz zaman o işte adalet, özgürlük, hak, hürriyet bu kelimeleri duyduğumuz zaman gerçekten bunlar varmış gibi hiçbir zaman düşünmememiz lazım. Yani biraz da bunlar kimin ağzından çıkıyor ve e, o ağzından çıkan e, kişi e, ne niyetle bunu söylüyor? Bunlara da bir bakmak lazım. Yani bunun en açık örneği işte Amerika'dır.
Evet.
Yani o güzel kelimelerden birisi demokrasidir yani. Ve nereye gitse daima elinde, yanında efendim bir demokrasi çantası var. Böyle onu alıyor, herkese onu götürüyor, demokrasi götürüyor. Yani bayağı kendisi o sözün altında büyük zulümleri, kötülükleri yaptığını, insanları birbirine düşürdüğünü, anarşiye, kargaşaya sebebiyet verdiğini bildiği halde kendileri oturuyorlar böyle kendi aralarında. İşte biz söz gelimi şimdi Irak'a gidiyoruz, oraya demokrasi e, götüreceğiz diyorlar. Ve arkasından da kıs kıs gülüyorlar yani.
Evet.
Şimdi esasen kendileri kendi aralarında o kelimeyi hangi anlamda kullandıklarını çok iyi biliyorlar.
Evet.
Ama tabii e, maalesef bazen karşıdakiler sadece kelimenin güzelliğine e, bakarak onlara inanabiliyorlar. Tabi bazen inanmasalar bile yani en azından mesela şimdi e, ülkemiz insanında da e, şöyle bir durumun olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Yani istatistiklere yansımış olan bir şeydir bu. Mesela soruyorsun diyelim, istatistikçi soruyor. E, Bu seneyi nasıl geçiriyorsun? E, vallahi zor geçiriyoruz ama idare edeceğiz. E, işte gelecek sene nasıl? Gelecek sene de zor olacak ama bu seneye göre ben daha iyi e, e, geçiririm gelecek seneyi. Şimdi dönüyor ülkenin durumunu soruyor mesela. Ülkenin, ülkenin durumu nasıl? Ha, ülkenin durumu e, kötü. E, gelecek sene nasıl olur? E, gelecek sene daha kötü olur bana göre diyor şimdi. E, yahu şimdi bu sene daha kötüyse senin durumun nasıl daha iyi oluyor? Gelecek sene genel durum daha kötü olacaksa sen kendi genel durumunun e, daha iyi olacağını nasıl söyleyebiliyorsun yani?
Evet. Evet.
Hani burada e, biraz böyle ben işimi bilirim, durum ne olursa olsun ben bir fırsatını bulup e, bir şeyler yapar, üste çıkarım gibi bir havalar var yani.
Evet.
Hani şimdi bazen işte o demokrasi getirenlerin gerçekte demokrasi getirmeyeceklerini biliyorlar da bazen onlar belli gruplarla falan da işbirliği yaptıklarından dolayı o gruplar yani evet bunların niyeti çok kötü değil ama e, ben o kadar kötülük görmem.
Evet.
Kötülük de yapsalar ben kendim bu yakın çevrem falan biz biraz e, hayır ve iyilik görürüz diye kabul ediyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu sebeple de e, biraz yani işten de destek görüyorlar ve gerçekten e, büyük kötülükleri buyur.
Evet. Evet. Ali Hocam. Evet. Şimdi burada özellikle tabii lafızlar, manalarla ilgili e, kısmı konuşuyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum. Ali Hocam, müsaade ederseniz bu canavar meselesi nedir? Yani canavara tahabbüp etmek nedir? Ve bu can, canavara tahabbüp edenlere, yani ona herhalde aşık olanların veya onun peşinden gidenlerin bir şeklinde anlayacağız ki bunun başına da sonra e, hem kendini kaybetmesi, e, yani daha merhamet beklerken belki de e, o canavarın daha da iştahını arttırması meselesi nasıl anlamak gerekiyor hocam? Siyasetin menfaate dönüşmesi noktasında.
Yani bugünkü e, siyasete baktığımız zaman e, e, zaten bir parti siyaseti üzerinden her şeyin gitmiş olduğunu görüyoruz. Parti deyince de grup oluyor, parça oluyor, bölük oluyor. E, dolayısıyla o, o bölüğün, o parçanın menfaatleriyle başka bölüğün, başka grubun menfaatleri birbirinden farklı oluyor. Her ne kadar bütün gruplar biz efendim e, halkın, vatanın, memleketin e, menfaatlerini en yükseklere çıkaracağız, herkesin hizmetkarı olacağız e, deseler de e, böyle bir e, grup hareketiyle ortaya çıktıkları ve o şekilde hareket ettiklerinden dolayı siyaset e, uzun zamandır o şekilde devam ediyor. E, bazı yerlerde de işte e, krallar e, veya bir şekilde krallıklara benzer bir e, şekilde devletlerin başlarında e, bulunuyorlar. E, şimdi bir defa e, o başta bulunanlar <clears throat> yani kendilerini e, halkın, ülkenin, devletin, geleceğin, her şeyin yerine koyuyorlar. O varsa her şey var, o yoksa hiçbir şey yok. E, şimdi bu e, öyle e, çok da e, iyi karşılanacak olan bir düşünce değil. Yani bir insan e, mahir de olabilir ama e, halkın yerine de, ülkenin yerine de, devletin yerine de, geleceğin yerine de konabilecek bir e, konumda olmaz kolay kolay. Yani bazı öyle dahiler vardır, evet çok önemlidirler ama yani bunlar da çok nadirdir. E, böyle dünya tarihinde e, birkaç isimden ancak o şekilde bahsedilebilir. E, şimdi bir defa e, siyasetin yapısı gereği, yapısı gereği e, bir takım kişilerin aşırı şekilde korunması, aşırı şekilde yüceltilmesi, yine bir takım grupların aşırı şekilde e, muhafaza edilmesi gibi e, gerçeklikler var orta yerde. E, şimdi e, böyle e, olması halinde, böyle olması halinde e, tabii başkalarına bazen e, zulüm de e, yapıyorlar. E, hatta zulümle işlerini, özellikle krallık tipi yerlerde zulümle işlerini e, yürütüyorlar. Ha şimdi böyle olduğu zaman e, bir takımları e, iki maksatla e, o idarecilere yakın duruyorlar. Birisi e, yahu işte her şey bunların elinde. Onlara yakın durayım ki ben de e, onlara yakın olduğum için onların vesilesiyle bir şeyler elde edeyim diye düşünüyor. Bir kısım böyle. Ve tabii bir kısım e, gerçekten tam onların çok yakınına girebili, e, gidebiliyorsa, işlerine girebiliyorsa e, bayağı bir menfaat de elde ediyor elbette. Yani bir takım makamlara geliyor, efendim işte e, eğer maksadı paraysa bayağı zengin falan da olabiliyor. E, yani ille bu kişilerin böyle e, devlet idaresi içerisinde yer almaları gerekmiyor. Mesela bir şirket olarak e, bu işleri yapabilirler. Bir kültür grubu olarak bu işleri yapabilirler. Ne bileyim bir sanat grubu e, olarak bu işleri yapabilirler. İlle işine girmek e, siyasetçi, idareci olmayı gerektirmiyor yani. E, bir kısmı da e, Daha fazla zarar görmemek için, yani bir türlü onlara yaranmak mümkün değil, zulmüne devam ediyor. Çünkü diyor mesela sen şöyle düşünüyorsun diyor. Ben ise idareci olarak böyle düşünenlere düşmanım diyor. E, zavallı da e, işte onlara yaranmak için her türlü fedakarlığı yapıyor. Fedakarlığın ötesinde kendi manevi varlığından vazgeçiyor. İşte bazen zilleti dahi kabul ediyor. İşte Üstad iş buraya kadar da gelmemesi gerekir diyor yani. Ha, yani şimdi e, Üstadın ortaya koymuş olduğu çok önemli bir ilke var. E, o özellikle bir ülkenin içerisinde sulh ve huzuru temin açısından son derece önemli bir ilkedir. Bu ilke müsbet harekettir. Onun da bu genel ilkenin e, en önemli prensibi e, dahilde savaş, e, maddi kuvvet olmaması. Maddi kuvvetle bir şeyin halledilmemeye, e, halledilmemesi. Yani bir davan olsa bile o davanı, o fikrini, o düşünceni maddi kuvvetle halletmeyeceksin. Ee, iyi kötü işte medeniyet diye bir şey var. İkna yoluyla e, e, bir şeyler yapmaya çalışacaksın. Ha ikna edersin etmezsin o da ayrı bir mesele. Ee, ama yani e, maddi kuvvetle karşı çıkmayacaksın ama yukarısı senin başını ezmeye kalkıyor. Yani e, orada da her şeye evet mi diyeceksin yani? Ha, orada evet demeyeceksin işte. Özellikle e, mukaddesatın en temel e, unsurlarına bir saldırı oluyorsa, e, maddi mukavemet olmasa bile en azından fikirle, düşünceyle, yazıyla, e, bu gibi şeylerle e, karşı karşılık verilmesi gerekiyor. Yani işte üstadın hayatına baktığınız zaman zaten kendisi öyle yapmış. Yani eline sopayı alıp da e, kimseyle kavga etmemiş. Ama hiçbir zaman elinden kalemi efendim düşürmemiş. Hiçbir zaman etrafından talebelerini e, eksik etmemiş. En kötü şartlarda okumuş, okutmuş e, ve e, en ulvi hakikatleri e, yaymaya e, çalışmış. Ha ne yapalım, ezanı bile yasakladılar. E şimdi e, ezanı bugün yasakladılarsa eğer o zihniyet devam etseydi bir müddet sonra namazda yasaklayacaklardı. Yani hiç e, e, şüphe yok. Bir müddet aynı minval üzere gidiyorsa gerçekten Allah Allah demeyi de yasaklayacaklardı. O tabir de kullanılmayacaktı zaten.
E, e, Allah'ın ismini bile e, söylemek büyük, önemli bir suç sayılabilecekti yani.
Evet.
Ha, şimdi e, yani karşında canavar var.
Bu iştahı mı böyle anlamak gerekiyor? E, hocam?
E, evet yani e, tabir caizse bu kadar pısırık bir vaziyette kaldığınız zaman o kendisini daha da güçlü zannediyor.
Hı.
Daha da güçlü, her şeyi yaparım ben diyor yani.
Evet.
Her şeyi yaparım. Öldürürüm de, asarım da, keserim de, yutarım da, yerim de, içerim de, her şeyi yaparım.
Evet.
Ee, ama yani karşında e, bir direnç e, olduğu zaman biraz düşünüyor. Nereye kadar yapabilirim yahu diyor. E, Biraz fazla bir direnç e, gördüğü zaman da ha öyle her şeyi yapamam, biraz yapacağım edeceğim şeylerde dengeli olmaya çalışayım falan şeklinde bir düşünceye e, sahip olmak durumunda.
Evet.
Hani siyaset olarak e, düşünülürse mesela Türkiye ile Amerika arasındaki münasebet de biraz böyledir.
Ali Evet.
Yani şimdi Amerika ne dedi? Ben yapayım. Senden daha çok ister. Senden daha çok ister. Ama yani bazı şeyler istediğinde vermiyorum.
Evet. Evet.
Bazı şeyleri yap dediğinde yapmıyorum falan dediğinde e, yahu bu biraz e, bize karşı geliyor.
Evet. Ali Hocam.
Ben şuna bir iki atsam falan e, yahu atarım ama yani o da bir yerden böyle hiç olmadık yerden bana, bana vurursa ne olur falan düşünmeye başlıyor yani. O, o bakımdan e, evet herkesin biraz e, haddini e, bilmesi gerekiyor.